Malta'da dil eğitimi için giden öğrenciler için sağlık sigortası, acil sağlık hizmetleri ve tedavi masraflarını kapsayan bir sigorta türüdür. Öğrenciler Malta'ya girmeden önce sağlık sigortası yaptırmak zorundadır. Kapsam: sigorta, hastalık, kaza, acil tıbbi yardım, hastaneye yatış ve ilaç masraflarını içerir. Öğrenci sağlık sigortası, Malta'daki dil okulları öğrencilere özel sağlık sigortası paketleri sunar. Bu paketler eğitim süresi boyunca geçerli olur. NHS, National Health Service. Malta, Avrupa Birliği vatandaşları için NHS üzerinden sağlık hizmeti sunar ancak AB dışı öğrencilerin özel sigorta yaptırması gerekir. Sağlık sigortası, Malta'daki eğitim sırasında sağlık sorunlarıyla karşılaşıldığında büyük önem taşır.